Sağ ol teyzem.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Gazim nasılsın?
Selam, hoş geldiniz Sayın Valim.
İyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi gördüm sizi maşallah.
İyiyim. doksan altı yılında yaralandım zaten. Zedelendiği için omurilikte yürüme şansım yok. Ha, neredeyse otuz yıl olacak
Sizlerden Allah razı olsun.
cümlemizden.
Teyzem siz nasılsınız?
Çok şükür.
Sağlığın sıhhatin iyi.
Allah'ım bundan aşağı düşürmesin. İdare ediyor kendimizi şükür.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. Yaşayan gazilerimize sağlık, sıhhat nasip eyle. Hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Piyade Er Zekeriya abimizin de geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. Fatiha.
Teşekkür ederiz hocam.
Cümle geçmişlerimize rahmet olsun inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Elinize sağlık hocam. Ben de teşekkür ediyorum Sayın Valim.
Ediyorum. Çok geçmiş olsun. Allah'a emanet ol.
Siz de Allah'a emanetsiniz Sayın Valim.
Sağ olun. Müdürüm çok teşekkür ederim.
Sayın Valim.